Merhaba arkadaşlar. Bugün tekrardan Balıklı Mahallesi'ndeyiz. Şu an bisikletimizle beraber şu yoldan direkt e, bizim kendi köyümüze ait yaylamıza gideceğiz. Ovacık Yaylası'na. Aşağı yukarı bir yirmi kilometre var. Tam yine yanlış bilmiş olabilirim. Onunla yine yazacağım videoda. Şimdi öncelikle şuradan bizim gözemiz var. Göze dediğimiz yani böyle yerin altından çıkan sudur. Buradan bir... Evet, şimdi diyeceksiniz lan oradan su içilir mi? Ama buranın suyu yayla suyu olduğu için, yani köy suyu olduğu için gayet temiz. Şöyle ben su içerken de çekeyim. Buz buz. Şöyle etrafı da çekeyim. Evet, şu an Dereağzı Mahallesi'nden geçeceğiz. Bayağı bir gittikten sonra Ardıç'a doğru varacağız. Öyle yol çekimine devam ediyoruz. Biraz vites arttırayım, bu vites çünkü çok hafif. Benim hızıma yetişmeyebilir. Bu bizim köyün camisi. Şu an daha demin sol taraftan gördüğünüz. Şu an öğle saatleri, öğle ezan okunuyor zaten. on iki buçuktan sonra çıkıyoruz yola. Allah'tan hayırlısı. Şu an arabalar gördüğümüz güzergahtan gidiyorum. Bayağı bir çekim yapacağım. Bakalım. Dediğim gibi videoları hızlandıracağım. Uy. Şarj dişimiz dört falan, yani yeter. Gider gider götürür. Hatta bizim yaylanın ilerisinde bir Kubbeli yaylasına da gidebiliriz. Yani oraya da götürebilirim sizi. Ay. Yolumuz uzun, kısa değil. Tek kötü yanı, aslında kötü yanı yok. Doğa yolu, şehir yolu da. Yani şey var ya. Yol ıssız. Ee, bir de ne diyeyim yani. Aslında bugün ıssız değil. Bugün cumartesi de. Köpek mepek ya, fasafiso ya. Zaten bak yol şeritlerini boyamışlar.
Biraz. Şimdi diyeceksiniz lastik falan patlayınca ne yapıyorsun? Ya da işte her şey hazır. Yani pompa var. Yedek şamyel var. Anahtar var. Alyan takım anahtarı var. Yani böyle bir durumda aşağı yukarı on on beş dakika bir şamyel yama gibi bir şey yapacağız. Yolumuza devam edeceğiz. Tabii böyle bir ortamda bu gibi işleri yapmak biraz insanı tedirgin ediyor yani. İşte arkadan kurt mu geliyor, ayı mı geliyor? Öyle ya. Ne geliyor? Yani şu an zaten gördüğünüz gibi hava güzel bir havayı seçtim. Önceki videomda da zaten e, şeyi çektim. Alurca çekimini çektim. Bu videolar normalde ben WhatsApp'a atarken müzik koyarak atıyorum. Çünkü çok uzun oluyor. Ama YouTube'da zaten konuşmalarını falan öyle sizinle sohbet ediyoruz işte. Kendimle mi ediyorum, sizinle mi ediyorum bilmiyorum ama dağ bayır gidiyoruz işte. Şu an gördüğünüz gibi yani. Tedirgin olacak durum <laughs> ıssız yani. Issızlık biraz tedirgin ediyor. Ama her yerde hayrat. Yani su, su konusunda bir şey çekmeyiz. Ee, bir sıkıntı çekmeyiz diye düşünüyorum. Bayır konusunda yani yokuş olsun falan zaten elektrikli olduğu için birinci viteste, ikinci viteste normal hız vitesini beşe alıp motor gücüyle beraber motor desteğiyle diyeyim daha. Göğüs aparatımızda da yine çekim yaparız önceki videodaki gibi. Yalnız yol da bayağı uzunmuş ha. Yani kardeş. Oh. Ovacık Yaylası'nı Samsun güzergahından tahmin edersek bir organize sanayi vardı Tekkeköy. Su güzele benziyor da içmeyeceğim. Ardıca gidene kadar içmeyeceğim. Hadi yine.
Yalnız biraz hızlı düşürsem ne olur? Yok. Abi fark ettiriyor ya. Normal bisiklet modunda sürmen için aküyü kapatman lazım. Frenliyor kendini. Yani şarj biterse dedim, yolumuz düz nasıl olsa. Çok eğim yok. Ah! Ya sonunda Ardıç'a gelebildik ya. Evet. Ardıç'a taksi bile geliyor. Ulan ben bunu fulllemiştim. Ne bileyim. Fullledim. He babam balığa gitti bununla doğru. Neyse. Burada durduralım arkadaşlar. Ardıç'a geldik. Ardıç'tan sonra bizim yayla zaten. Oy, amcaya bir selam ver. Selamünaleyküm. Şurada az biraz istirahat edelim. Of. Heh. Şimdi Ardıç'tan yolumuza devam edeceğiz arkadaşlar. Motor sen bari yapma. Evet. Canımı, canımı sıktı. Güzel kamelya yapmışlar. Köprü yapmışlar. Canımı sıktı yani arka fren. Şimdi ön frene güvenerek gideceğim ama biraz ağırdan alacağız. Ay. Bir diş. Ha buradan basa basa gidelim. Oo, çok da yama var ya. Onu biraz biraz düşürelim. Ha. Ama biraz da zorlanacağım. Evet. Biraz düşürelim. Hadi oğlum. Evet. Full şarjda böyle yapmadan. Şarj azalınca tabi sen de haklısın.
Çok da eğimli yol be. Yolun çoğu eğimli. Ah. Acaba kurt beline geçip yaptırabilir miyim? Hiç bilmiyorum ki. Neyse siz manzarayı seyredin. Boş verin freni. Sizi ben yaylaya götüreceğim. Oh. Fren. Kontrol etmedim açıkçası. Yani biz arttıralım. Frenlerden de anlamam ama dikiz frenlerden daha doğrusu. Ama bozulduğunu düşünüyorum. Ah. Biraz şöyle göğsümü gerdirerek çekeyim de. Göğsümü şöyle gerdirerek. Kötü oldu ya. Arka frenin bozulması. Biraz vites arttırayım. Fren yok, vites arttırıyorum. Etmiyor. Lastikler patlamadığı sürece bir frenle beraber şey yaparız ya. Güya kendime güveniyordum, her şeyi yaparım diye ama ama frenle alakalı olsa böyle olacağını düşünüyorum. Ya iyi. Şöyle biraz göğsümü gerdireyim, uzak çekim yapalım ya. Ne oluyor? Hız niye kesiliyor? yirmiye düştük bir an.
Arkadaş. Şu hayrattan su içelim. Ay. Arkadaşlar, Ovacık'a fazla bir şey kalmadı. Sizi götüreceğim. Sağ salim bu yollara sizin için katlanıyorum. Size güzel köy çekimleri yapabilmek için. Ayakla çal. Heh. Evet. Ah. Kardeşim su aç da. Aç da. Şu taslara bak hiç. Ya beni mi buldun ya? Beni mi buldun ha? İlk defa. Yalnız bir termosumda su var dedim. Çok yoruldum. Şu tepeye çıkacağız. Arkadaşlar şuradan ben bir zoom yapayım. Şu gördüğünüz kayaçı var ya. Bir dişle orada şarj biter diye düşünüyorum valla. Ah, yalnız ayı kurt var mı la buralarda? Yavaşlar ürkmeye başladı. Şöyle kendimi de çekeyim. Of. Çok yoruldum ya. Siz siz olun. Her zaman dinleneceğiniz böyle baraka gibi bir yer bulduğunda köylük bir alanda şöyle tabi dağlık alanlarda böyle gördüğünüz gibi yüksek yere çıkın. Hep bisikleti görüyorsunuz. Arabada bana bakıyor. Bu ne yapıyor diyordur. Ben şöyle çıktım yukarı aga. Ne olur ne olmaz anladım. Kurt gelir, ayı gelir. Öyle de daha da şey olursa çatının üstüne çıkarım. <laughs> Ha buradan tırmanır vallahi çıkarım yani. Evet arkadaşlar. Ovacık'a yaklaştık. Şu gördüğünüz ev, evin olduğu yer Ovacık. Şarj çok az kaldığı için daha fazla yordu. Hatta bitti bitecek. Dönüşe hiç kalmadı. Dedim ki eğimli yolu geldim. Ondan bayağı yoruldum. Oy, bir çeşmede dinlenim dedim. Bir su içeceğim ama çeşme, çeşme de bizim akrabalarımız oluyor. Köyümüzden insanlar yaptırdı bu çeşmeyi. Yok. Çok yoruldum. Şurada bir şey yazıyor. Ne yazıyor? Dur bakalım. Etrafınızı temiz tutun. He, tamam. Neyse yolumuza biraz devam edeceğiz. Az dinlenelim. Nefesimi toplayayım. Oh. Evet arkadaşlar. Sağ salim. Ovacık Yaylası'nın tabelasını da gördük. Yani yolun birkaçının bisiklet modunda gittiğim gibi geldi bana. Evet. Bizim köye ait Koman köyü Ovacık Yaylası. Şöyle şu yolu çıkacağız. Tepenin ardı Ovacık Yaylası. Ah. Bisikletimiz burada. Şimdi ön gidona bağlayacağım tekrardan. Aynen. Kaldığımız yerden devam edelim. Ovacık'ın girişine kadar bir çekim daha yapalım. Ön gidonun Ama ben salaklık ettim harbiden. Yaylada bu şarj işini doldurdum. Hala gücü yetiyor. Gavur malının. Evet. Eğim olmasına rağmen. Bakalım. Biraz vites düşüreyim. Çünkü hız biraz düştükçe eğimli yolu gitmekte zor oluyor. Oh. Nefes nefese kaldım. Ha gayret. Oh. Evet. Yaylaya geldik. Arkadaşlar. Ah. Oh. Koyumuzun camisi. Bizim dede evinin köydeki, ay, yayladaki evine gidelim. Dedenin, dedemin yayladaki evi diyeyim daha doğrusu. Toprak yollar. Yaylada birileri var mı ya? Evet. Çeşmeye kadar videoyu devam ettireceğim arkadaşlar.
Yaylaya benden başkası gelmemiş. Ne olsun. Evet. Getirdim. Zor şartlarda geldim ama. Oh. Oh. Su akmıyor. Burası bizim yayla. Gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi yaylaya geldik. Şöyle. Şimdi bizim bir çeşmemiz var böyle. Biz çocukken parmağımızı koyardık. Ee, yarış yapardık eline, elimizi dokundurduk. Kim böyle işte bir dakikada iki dakikada suyun içinde tutabilirse. Şöyle dedemin yayladaki evine geleyim ya. Bayağıdır oldu, şaşırmış da olabilirim. Ama dedemin yayladaki evi bu ya. Aynen bu bu. Evet, gidiyoruz. İnsan dedesinin evini bilmez mi ha? Bilir tabi, bilmez mi? Geldik. Geldik arkadaşlar. Oh. Heh. Heh. Şuradan ağrı ineceğiz. Çeşme var çünkü aşağıda. O çeşme böyle bizim çocukken parmağımızı sokup çok böyle soğuktu ya, hatırlıyorum. Hadi gidelim bakalım. Evet. Şu an yayladan bayağı uzaklaştık. Bisikleti de park ettik. Çeşme şurada. Yani şurası olması lazım. Yani çocukken içtiğimizi unutmadıysam eğer. Yaklaşınca anlar zaten. Bir göz. Arkadaşlar ben bu çeşmeye inemeyeceğim galiba. <laughs> Ben bu çeşmenin gerçek güzergahı nereydi? Ben mi karıştırdım acaba? Vay anasını. Ben çok dik yamaçtan mı geldim? Tutunduğum yere bak. Oradan insem üstüm başım da çamur oldu. Ben geri dönüyorum. Başka güzergah deneyeceğim. Pes etmek yok. Sana geleceğim. Nereden? Oğlum ben buradan atlarsam var ya ölürüm lan. Ulan salak gibi şeye gitmişiz. Çeşmeye yol yapmışlar ya. Çeşme de aha buradaymış zaten. Ben neredeki çeşmeye gidiyorum acaba? Of. Evet arkadaşlar. Zorlu bir yolcu. <laughs> Daha demin yanlış yere gelmişim. Acayip. Ulan neydi öyle ya? Ya yol yapmışlar, biz ters yol. Ama ben şimdi Ovacık'a iki yüz senedir gelmiyorum. Belki de daha fazladır. Bu çeşme yolunu unutmuş olabilirim yani. Hala aynı soğukluğunu koruyor mu? Ay. Oh, neydi o ya?
Dönüş vakti geldi. Bir de dönüş videosu çekelim. Yaylamızın camisi. Dönüş yolu. Ama şunu sıktım mı ben ya? Dönüş yolumuza geldik. Ah. Buradan sonrası hep bayır daha. Yorma beni daha. Dönüşümüz bari rahat, biraz rahat diye düşünüyorum. Çünkü gelişimiz hep eğimli yol. Yalnız ön freni sıkıyorum ha. Arka çalışmıyor, ben arkayı da sıkıyorum. Salak gibi. Kurtbeline gidecek. Ah. Dönüş yolumuz bari rahat olsun da. Arttır hızını, ne olacak ya. Ah. Ana yola geldik. Biraz vites arttıralım. Bir daha vites. Ah, böyle iyi. Of. Yalnız iyi yoruldum ha. Takla atacağız. Ön fren. Ön frene güvenerek gidiyoruz. Bakalım. Ah şurada. Elim yoruldu. Yavaş oğlum, yavaş. Ha, şu an sağ frene çok gıcık oldum. Elim yoruldu ya. Vallahi. Şimdi içinizden sal gitsin, ne olacak ama. <laughs> Öyle olacak, şeye giderim vallahi. Uçar giderim. Ne olacak çok çok. Neyse. Fren bozuldu bana kalırsa yani. Dik o şeyi bozuldu. Balata mı diyorsunuz, ne diyorsunuz? Ah.
Dönüşümüz iyi ya. Amına. Lan. Oğlum güvenme frene bak. Salak ya, frene güveniyor. Kendime salak diyor. kırkla gidiyorum bir de. Sal amına, ne olacak? Birazdan hızı düşecek zaten. Bak nasıl gidiyorum ben. Ha, bak hızı düştü. Dönüş harbiden bayırmış ha. Göğsümü gere gere. Hah. Ha. Bu gidişte ön freni de bozacağız. Evet, taş var. Ha, burada hızı düşer. O yukarıki yol nereye gidiyormuş da? He şey bu, Ardıç'a geldik biz. Yani bitti bitecek. Köyün dönüşüne kadar yetti ama. Ya yetmese de bisiklet modunda zaten dönüş hep bayır aşağı anasını. Hep bayır aşağı. Şu çeşmede de su içecek mi dayı? Akmıyor ki anasını. Biraz vites düşelim ya. Bitti ya. Bence bitti. Ben şu an kendim basıyorum gibi düşünüyorum. Bayrak da var. Bak sen. Dayımın oğlu. Şurada su içecek mi? Bak, ön fren bak mesafe. Bak en son. Hah. Bu kadar. Ay. Şurada bir su içecek ya ben. Acayip şey oldum. Oh.
Su iyi değil. Köyün bazı suları iyi değil. Onu fark ettim. Vites düşüyor. Rüzgar hızımı kesti. Arttıralım. Evet arkadaşlar. Köye geldik. Yolculuğumuz burada biter. Şimdi şunu aküyü takıp freni bir göz gezdirmem lazım. Şurada biraz dinlenelim değil mi? Oh. Yorucu bir yolculuk oldu. Ama Ovacık Yaylası'na da gideceğim dedim. Yani fren bozuk olmasına rağmen, şarjın o bir diş kalmasına rağmen gittik mi gittik. Köye döndük mü döndük, evet. Köyümüzün tekrar başına dönüyoruz. Şurada biraz dinleneceğim. Şu kenarda. Of. Yoruldum arkadaşlar. Yani yolun birçoğu eğimliydi. Onun için yorucu geçti. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Saçlarım hep dağılmış ya.